Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir yandan SPK'dan yeni bülten beklerken bir yandan da aslında borsamızdaki gidişata bakıyoruz. Ne oldu? Asgari ücret belli oldu. Ne oldu? Faiz kararı belli oldu. Ne oldu? Borsamız güzel bir yükseliş yaptı. 10.030, 10.040'ları gördük. Ne yazık ki kapanışta geri aşağı sarktık. Dedik ya, bugün Perşembe, bir de SPK bülteni bekliyoruz. Gelir mi halka arz onayı? Ben yine sanki Cuma'ya kalacağını düşünüyorum. Hani biz her ne kadar SPK bültenini halen yenilemeye devam etsek de şöyle bir kapanış rakamına baktığımızda 9950'lere kadar tekrar geri sarkmış bir borsamız var. Hacim olarak da aslında kötü değil. Güzel. Şöyle baktığımızda biz toplam hacmimiz 126 milyar TL'ye kadar çıkmış. Para girişi var. 1 milyar TL'den fazla, 1 milyar 344 milyon TL. Son halka arzlarımıza baktığımızda, son 33 halka arzımıza baktığımızda 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 şirketimiz ne yazık ki halen arz fiyatının altında. Bugün Çağdaş Cam bir ara tavana gitti değil mi? Tavan olmuştu. Sümer Varlık da arkasından gitti ama kapanışa doğru ne yazık ki ikisi de eksi 2'lere kadar değil mi? Evet, ikisi de eksi 2'lere kadar sarkmış durumda. Özellikle Çağdaş Cam'a baktığımızda güzel, çok güzel yükseldi. Halka arzdan bu yana 20 TL fiyatlardan geldi. 30-35 TL'ler arasına kadar yükseldi. Ama dilerdik ki tavan serisi devam etsin. Etmedi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda arz fiyatının altında kalan Cem Zeytin, Özata, AHSGYO, Bahadır Kimya halen arz fiyatının altında. Kurun yanında yanan yaşlardan da onlar da. Seymen Kardeşler, Yiğit Akü, Özyaşar, Hareket nötr, halen nötr bakın. Koç Metalurji, Koton, Lilak, Rönesans, Entera, Mogan ve Bor Şeker ne yazık ki halen arz fiyatının altında. Şu an çok kazandıran, bir yıldır çok kazandıran halka arzların içinde Efor Çay var. %256'ya gelmiş arkadaşlar. Kötü mü? Çaycı dedik ya. Kötü mü? Çok güzel. %167 yapan Altınay var. Savunma. Süper. %317 yapan bir Odin teknolojimiz var ve %159 yapan Patek, Pasifik Donanım Yazılım. Şurada hala bizim yeşil çubuklarımız güzel performans gösterenler var ama halen kötü durumda olanlar. Bakın Rönesans ne yazık ki. Bakın şurada Bor Şeker ne yazık ki. Bakın yine şurada Entera Enerji. Ya şu enerjilerin çektiği nedir ya? Ne zaman toparlanacaklar? Bakacağız. Umarız yakın zamanda. Ve dediğimiz gibi bugün Perşembe biz SPK bültenini takip etmeye devam edeceğiz. Ve dediğimiz gibi 10.000 altında kapattık. Bugün faiz indiği zaman borsada yükselir diye söylemler. Halen şu dikdörtgen içindeyiz.
Şuradan bir yukarıya atarsak kendimizi şuradaki gap'i doldurup 11.200'lere kadar gitmemiz an meselesi. Tabii ki şu asgari ücret kararından sonraki oluşan gap'i tekrar doldurmamız gerekiyor mu acaba? İnşallah gerekmiyordur. İnşallah gerekmiyordur. Çünkü o biraz aşağıda kaldı. Bugün akşam SPK bültenini bekleyeceğiz. Halka arz onayı gelirse sizlerle paylaşırız. Bu arada Armada Gıda'nın halka arz başvuruları bugün de devam etti. Yarın son gün. Yarın katılacağız. Bakalım nasıl olacak. Halen olumsuz düşünceler var. Benim aklımda da var. Halen. Ama katılacağım ya. O oyunun içinde bulunmak için Armada Gıda'ya da katılacağız. Çok haklı olunan noktalar var. Gerçekten de Armada Gıda o değerlemelerle, o borçluluk durumuyla, o ipoteklerle hani keşke daha iyi olsaydı. Ama olamadı belli ki. Umarız güzel bir dağıtım olur. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar çok açılmadan ufak bir miktarda katılım sağlasak aslında yeterli olur ama bakalım ne yapacağız. Yarın paylaşım yaparız katılımımızı sağladığımızda. Biz buradayız. Görüşürüz.